Yeni bir videoma hoş geldiniz. Trafiğe yakalandım. Allah'ım bu saatte de trafik mi olur ya? Saat daha 4. Trafik 5'ten sonra olur. Randevuma bir 5-10 dakika geç kalacağım. Kirpiklerimi yaptıracağım. Dolduracağım biraz. Bu tarafım bakın o kadar fazla dökülmedi ama şurada bu kirpiklerimde biraz dökülme var. Onları doldurtturayım dedim. Ya işte sevmem böyle randevulara geç kalmasını yani. Dakik dakik varırım yani. Dakik dakik. 2 dakika önce varırım ama 2 dakika geç varmasını sevmem. Neyse. Sevmediğin ot burnunun dibinde bitermiş. Öyle derler ya. Aslı var mı? Aynen öyle. Sevmediğin şey böyle olur işte. Neyse biraz acele edeyim diyorum ama arkadaşlar şimdi hızlı hızlı gidersem de yani trafiğe takılmayı bırakın da trafikten çıktıktan sonra bu defa da radara madara yakalanırım, işte ceza ödemeye niyetim yok. Az kaldı, birkaç dakikaya kadar geldim inşallah. Ben eve geldim. Arka planda maç. Fener'in maçı. Kiyan maça bakıyor. Şeye uğradım oradan böyle ekmekçiye beyaz ekmek aldım. Ve tavuk aldım. Böyle çevrilmiş tavuk var ya, onlardan aldım patates salatasıyla. Türk marketinden çekim yapıyoruz değil mi? Salça bunu aldım şimdilik. Çekirdek ve sosis. Bunları aldım. Norma'dan. Mozartkugeln hakikisi değil ama neyse çakması. Capri-Sonne. Çocuklara şöyle üzüm aldım. Üzüm. <laughs> Üzüm bakın. Muz ve üzüm aldım. Neyse maçın sesinden zaten bir şey anlaşılmıyor. Gezmeye çıktım. Yok ya, gezmeye çıkmadım. İşim vardı. Alışveriş merkezine kahvemi içtim bile. Burada oturuyoruz. Burada oturacak yer var böyle. Bakın burada Miley'in şeyi bu. Babeti. Arkamda adam. Evet, burada şimdi kahvemi içeceğim. Ondan sonra eve gideceğim. Bugün kimler geliyor acaba? Bugün torunum geliyor, çocuklarım geliyor. Evet. Diyorum ki onlara şuradan bir çiğ köfte mi alıp götürsem. Yemek yetiştiremem belki, aç gelirler. Ama terminlerim vardı. Tabii ki bu terminlerimi, randevularımı önceden de almıştım. Onun için mecburdum gelmeye. Ertelenmiyordu. Bakacağız duruma göre, yetiştiremem herhalde. Ama çiğ köfteyi çok seviyorlar. İyi olur ya. Çiğ köfteyi Aynur Hanım kendin yapamadın diyenleri görüyorum burada. Saat 2:30. Süper. Timing.
Buraya tarhanayla tel şehriye. Ne diyorlar buna? Tel şehriye mi deniyor arkadaşlar? Böyle tarhana çorbasını böyle tel şehriyeyle yapıyorum. Çocuklara çiğ köftenin yanına ne yapıyoruz? Bir de bir güzel çorba yapıyoruz. Mercimek çorbası yapayım demiştim ama şimdi mercimek çorbası hani böyle restoranlarda falan da belki yemişlerdi. Şimdi çorba yediklerini bilmiyorum da ama öyle düşündüm. Dedim bir güzel böyle bir tarhana. Yoldan geldiler, yolculuktan çorba güzel gider diye. Burada çiğ köftelerimiz. Oh be, mis gibi. Çiğ köftelerimi de aldım ve çorbamı da yaptığım zaman yemeğim hazır. Çocuklarım gelebilir. Ha, nasıl anne değil mi? Diyeceksiniz ki bir yemek yapmadı çocuklarına. Bir çiğ köfte mi aldı geldi. Arkadaşlar <laughs> anneyim de sabahtan işlerim vardı, terminim vardı, yapılacak işlerim vardı. Ama çocuklarımın ne sevdiğini biliyorum. Benim aslında şey canım istiyor, lahmacun canım istiyor. Geçen değil dün dedim Cihan'a, hatta dedim bir Cihan ya benim bir lahmacun canım istiyor, lahmacun yapayım dedim. Ama tabii ki çocuklarımı bekledim. Onlar da burada olsun diye, onlarla beraber yiyelim diye. Ben çorbamı yapayım. Çorbam hazır olsun. Bence Altay da hem şimdi çorba ona da iyi gelir. Gerçi benim torunum bir seviyor bir sevmiyor bazı şeyleri. Bakalım. Çorba her zaman için iyidir. Yeğenim zaten çok seviyor çorbayı. Şimdi o da gelir. Yemeğimiz böylece hazır olur. Ve onlar gelince de torunuma konsantre olurum. Onlar zaten gelince yatarlar şimdi. Onlar yorgundur. Sabah erken kalkmışlardır. Orası saatiyle kaçta kalktı uçak? 12, 1.30. Orası saatiyle 11.30. 8. Aa, onlar erken kalkmışlar. Zaten Altay erken kalkıyor. Silas'ım. Silas'ım, Altay geliyor. Seviniyor musun aşkım? Altay geliyor diye seviniyor muyuz? Seviniyoruz değil mi? Dur, dur, dur. Senin yemeğin var. Cihan sana yemek koymuş. Git o yemekten ye. Ben de şurada hemen yemeğimi yapayım. Tereyağını da daha böyle bak kağıdın içinde duruyor arkadaşlar. Çünkü hep yemeklere kullandık. Başka bir şeye kullanmadım. Bıçak. Ben tereyağlı yapıyorum çorbayı. Yani. Yoksa lezzetim olur ya. Tereyağsız. Kamerayı kapatayım bari tarhana çorbası yaparken. Meinst du?
Ja, weil
Acı, he bilmiyorum belki sığmamış.
ich habe aber probiert acı onu.
Acı mı? İyi tamam. Öbürküleri yesin o. Evet.
Anne, acı?
Evet. Geldiler. Bizimkiler. Şöyle. Çorba da iyi geldi ama değil mi?
Mehmet abi ona acı yapmış.
Çok lezzetli.
Çünkü bunları biraz bazı insanlar acı seviyor ya.
Ben Deniz yine yollardayım. Sabah sabah Cihan'ımı kuaföre götürüyorum. Cihan'ım ehliyetini verdi daha doğrusu. Hızdan, hızdan. Şehir içinde 20 fazla gitmiş arkadaşlar. Bir sürü ceza, bir de ehliyet. Ehliyetini bir aylığına verdi. Onun için arada böyle çok acil olduğu zaman ben götürüyorum. Normalde otobüse falan gidiyor işte arkadaşlarıyla falan. Ama bugün sabah beni kaldır dedi. Kaldırdım, tekrar uyumuş kalmış. Randevusu da var dedim hadi ben götüreyim. Şimdi burada Müller'e girdi, para çekecekmiş. Bizim bankanın burada böyle para otomatı yok. Yabancı bankadan çekince de ücret alıyorlar. Onun için dedim Müller'e gir, oradan 2 euroluk bir şey al, para alabilirsin. Öyle oluyor yani. Bir yerden böyle bir şeye alışveriş yaptığın zaman para da çekebiliyorsun ücret ödemeden. Nerede benim alışverişlerim? Cihan'ı götürünce hemen oradan kuaföre bıraktım. Berbere daha doğrusu. Erkeklere berber deniyor. Türk marketinden ekmek aldım. Bir de böyle küçük ekmekçilerden bugün şöyle tantuni gibi bir şey yapayım diyorum. Cihan böyle ekmek arası şeyleri çok seviyor. Biber aldım. Norma'ya da uğradım. Su aldım. Kivi aldım. Benim Cihan'ım sağlıklı beslenmeye başlayacakmış yine. Bir ara öyleydik ya. Semil aldım. Skyr yoğurdu. Bunlar meyveli böyle Kellogg's'la, aman Kellogg's'la ne işte, müsliyle yemek için. Mandalin aldım. Kefa kahvesi. Bu da güzel bir kahve. 8 euroydu. Normal bu biraz daha pahalı. Süt aldım. Ne aldım? Bir tane bu, ne bunların adı? Heidelbeeren. Bunlardan aldım. Elmayı 2 tane aldım. Fazla almadım. Çünkü şimdi alırsam gene yenmez diye. Hani böyle büyük 1 kilo 2 kiloluk elmalardan. Tabii onlar daha uyguna geliyor. Ve şöyle bir tane vanilyalı puding aldım. High protein puding. Cihan bu sana. Tamam mı? High protein.
Ben onu yemem.
Bak arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Kendine aldın.
Benim çocuklarım böyle işte. Ben onu yemem. Yemeyin be. Ben kendim yerim. Allah Allah. Evet. Alışverişlerim de bunlar. Halim sabah sabah. Hemen Cihan gidelim deyince ben de böyle bir şey yaptım. Hazırlandım çıktım. Altay'ı aldım. Annemlere gidiyorum. Bauhaus'a uğradık. Bir şey lazımdı. Anahtarlık buldu oradan. Delfin anahtarlık. Ses çıkartıyor diye. Onu oyuncak zannetti, istedi. Aldım 5 euroya. Habire onu ciyak ciyak öttürüyor şu an. Her tarafa bir güzel bak onunla hadi. Bak bakalım, ışık tut. Ama var ya ses çıkarması bir gıcık Altay onun ya. Hep mi ses çıkartıyor ışığını yakınca Altay? Bakayım, evet. <laughs> Bir de çiçeğe bak. Ha? Bak oralara, taşlara maşlara böyle.
Canım anası.
Çorbayla devam. Evde çocuklara tantuni yapmakla devam.
Kolega. Kolega.
Altiş.
Domatesimi hazırladım buraya. Buraya soğanımı. Şöyle ekmeğimizi önce bir güzel bandıralım. Güzel olsun şöyle. Şimdi etimizi soğan ve domates. Bu kadar. Tantuni aslında dürümün içinde yapılıyor değil mi? Bilmem. Öyle herhalde. Ama ben böyle ekmeğin içinde ay, döktüm. Değil mi? Altay, seni ben götüreceğim evinize bugün kuzum.
Niye?
Dedim ya annen vakti yokmuş ben götüreceğim diye. Nasıl istemiyorsun Altay? Bugün bende yatamazsın kuzum. Ben yarın sabah yokum.
Anstand.
Cihan şunu azıttırma. Of ya. Çok seviyorlar şu Altay'ı azıttırmasını ya. Evet bakın. Böyle tantunimiz de hazır. Ben vallahi 2 tabak çorba yedim. Onun için hiç bundan canım istemiyor şu an. Benim kızım burada Harry Potter mı bakıyorsun sen?
Mhm.
Sen Harry Potter'a önceden bakmış mıydın?
Ja, ich hatte doch so mal eine Phase. Ich liebe sowas.
Hadi. Doğru ya, sen bir ara bir Harry Potter faniydin. Burada hem Harry Potter bakıyor, dizi izliyor, hem de Malen nach Zahlen böyle sayılara göre boya yapılıyor ya. Aa. Mine nasıl o? O zaman kolay öyle. Ne yapıyorsun sen? He, onun için çabuk çabuk bitiyorsun sen. Bakayım numarası mı yazıyor?
Mhm, bak şimdi Nummer 19 böyle.
19. Kendi kendine böyle bir şey buluyor, meşguliyet buluyor benim kızım. Ben orada dizi bakıyorum. Televizyonu vermedim Mile'ye. Dedim ben büyük televizyonda ekranda bakacağım. Gözlerim kör olmaya başladı. Mile doğru yaptığını nereden anlıyorsun sen onu? Ben hala anlamıyorum. Öyle bir geçiyorsun ki.
Anne, baksana. Da die sind weiß und die werden so dunkel gefärbt, dass du weißt, dass du die einfärben musst.
Ha, biliyorsun. İyi hadi bakalım.
Bak.
Güzel. Artık eski, ben bir resim yapmıştım böyle. Neydi? Kaplan resmi miydi neydi? Ama elimle boyamıştım. Şimdi böyle her şey şeyde yapılıyor. Tablette, işte bilmem bilgisayarda. Değil mi? Ya. Devir teknoloji devri. Yeni güne yumurtalı ekmek ve tost yaparak başlıyorum. Burada kurumuş similler ekmekler var. Onları dedim bir değerlendireyim. Cihan tost istedi. Ona tost yapıyorum. Yumurtalı ekmek Böyle kahvaltı da güzel oluyor. Hem de çerez gibi oluyor. Böyle çerez gibi canın istedikçe gel git. Böyle yumurtalı ekmek ye. Önce şu tostu halledeyim. Ondan sonra da direkt yumurtalı ekmeklerimi yapacağım. Ben tostta önce sucukları şey yapıyorum. Kızartıyorum. Tost için. İçinde sucuklar çiğ kalmasın diye. Hani ben kendim için o kadar şey yapmıyorum da Cihan sucuklar iyice pişmiş seviyor. Diyeceğim yine Cihan öyle seviyor. <laughs> Evet. Şöyle nasıl yapsam? Şurada bir tane yarım kaldı. Onu nasıl yapsam? Yarım tost mu yapsam? Tost. Yoksa şurada bunu yapıyorum. Yarım tost yapmayalım ya. Şunun içine yapalım. Bunun içine de güzel olur. Tost ekmeğinin yerine. Aha, aha. Hallettim yine ortalığı. Peynir. Ve direkt tost makinesine gitsin şöyle. Oh, peynirimiz tam yetti vallahi. Bu iyi iş böyle. Hı. Ne oldu? Ha, şuydu. Kalan bunda yumurtalı ekmek yaparım. Burada bir tane peynir arttı. Bunlar olsun. Şurada da hemen gerisine devam edeyim. İçine ben biraz da süt atıyorum. Semiler de bayağı kurumuş yani. Böyle biraz bunun içinde ıslansın. Yağlı mağlı oluyor yumurtalı ekmek ama seviyoruz. Hani milli yemeğimiz mi derler yumurtalı ekmek değerlendirmek. Bunu Almanlar da yapıyor da Almanlar küçük küçük doğruyor ekmeği, kavuruyor tavanın içinde, üzerine yumurtasını yapıyor. Öyle de olabilir tabii ki. Ama böyle bence daha uygun. Böyle elimizde kaldığı zaman da yumurtalı ekmek yiyebiliriz. Evet. Burada şöyle göstereyim size. Yumurtalı... Ay yağ dökeceğim, gösterme. Yumurtalı ekmeğin nesini gösteriyorsun? Videomu bitireceğim arkadaşlar. Zaten vlog 3 günlük oldu, böyle 4 günlük oldu, 3,5 günlük oldu. Etkinlik oldukça çektim. Koltukta otururken da çekilmiyor. Yani umarım yine de hoşunuza gitmiştir videom arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşelim. O da gezmeye gittiğim vlogum, videom. Çok güzel çekimler yaptım sizlere. Tabii ki siz beğenirseniz tabii ki benim için güzel de sizin için nasıl bilemem. Kendinize çok çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.